Merhaba arkadaşlar. Şu an Balıkesir Bandırma'dayız. Bandırma'ya bağlı bir köydeyiz. bin iki yüz elli metrekarelik bir zeytinliğimizdeyiz. Zeytinliğimiz hemen arkamda gördüğünüz kısım. Zeytinlerimiz bu şekilde. Yazın çok güzel zeytinler çıkıyor. Daha önce yazın da gelmiştim bu araziye. Şu an üzerinde herhangi bir zeytin yok. bin iki yüz elli metrekare tapu alanımız mevcut. Arazimizin yapısı, zemini dümdüz. Resmi yolla aramızda bir parsel mesafe mevcut. Şimdi arka kameradan da daha net ayrıntılı bir şekilde arazimizi göstereyim. Arazimiz hemen bu gördüğümüz kısım. İleriye kadar gitmekte. İçerisinde yaklaşık kırk beş elli tane yetişkin zeytin ağaçları bulunmakta. Ağaçlarımız bu şekilde. Yine tabii ki bakım istiyor. Bakım yapıldığı takdirde daha da güzelleşecektir ağaçlar. Bu şekilde güzel de verim alınıyor araziden. Dediğim gibi yazın zeytin mevsiminde çok da zeytin veriyor. Arazimizin yolu mevcut. Yol arasında bahsettiğim gibi bir parsel mesafe var, bir elli metre, ama onun dışında yan parselimizden traktör yolumuz açılmış. İçine kadar yol gelmekte. Hemen burası arazimizin köşesi. Buradan yol resmi yola kadar çıkıyor, traktör yolu. Arazimiz hemen burası. Yine yol bu şekilde ilerliyor. Köyle aramızda yaklaşık bir altı yüz yedi yüz metre mesafe mevcut.
Bir yine köyün yakınında sulama göletimiz mevcut. Arazimizin hemen iki yüz metre aşağısında deresi, çeşmesi var. Asla su problemimiz yok. Bu şekilde sınırlarımız hemen buradan başlıyor. Yine ileriye kadar drone görüntüsünden de daha net detaylı bir şekilde göreceğiz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hemen burası arazimize giden yol, bir parsel önündeyiz arazimizin, hemen ilerisi. Hemen ilerisi arazimiz. Yani şu an şu mevsimde çok da yağış alan bir bölgedeyiz. Yine artık arazi aracıyla mı gelinmiş bilmiyorum. Tekerler o şekilde ya bir Toros'la falan da gelinmiş olabilir. Arazimizin içine kadar yol gitmekte. Hemen burası yine yan parselimiz. Bahsettiğim gibi yan parsel yol vermiş zaten, asla kapanma ihtimali yok. Hemen buranın sonu resmi kadastro yolumuz. Hiçbir şekilde ulaşım problemimiz yok. Yine resmi yola kadar çıkalım. Hem traktör yolu olarak kullanıyor ve bahsettiğim gibi arazi aracıyla içerisine kadar ulaşım imkanımız mevcut. Hemen karşımıza ama şu an güneş izin verecek mi? Karşıda sulama göletimiz var. Yine yoldan daha net gözükecek. Çok da rüzgar alan bir bölgedeyiz. Burası resmi kadastro yolumuz. Bu şekilde bu yolu takip ettiğimizde direkt köyün merkezindeyiz. Yürüme mesafesiyle on beş dakikalık mesafede. Hemen karşısı sulama göletimiz. Hemen o sulama göletinin yan kısmında köyümüz. Yine köyde gözükecek. Köyle aramızdaki mesafenin ne kadar yakın olduğunu da görün diye uzatıyorum videoyu. Hemen köy karşımız görüyorsunuz. Bu ilerisi köyümüzün meydanı. Yine camimizin minaresi gözüküyor. Evet arkadaşlar, bin iki yüz elli metrekarelik arazimizin çıkışındayız şu an. iki yüz metre altındayız. Hemen sağda çeşmemiz bulunuyor. Solda deremiz bulunuyor. Yine yakından da göstereceğim. Deremiz bu şekilde çok güzel akıyor ki buradan da insanlar bahçelerine su çekmişler. Aynı şekilde çeşmemiz de yaz kış akıyor. Asla su problemimiz yok.
Bu şekilde yine deremizin kaynağı bu bölgeden geliyor. Direkt dağdan gelen kaynak suyu burası. Temiz su. Bahçe sulamak için su mevcut. İçmek için su mevcut. Bu yolu takip ettiğimizde köyümüze çıkıyoruz. Bu yolu takip ettiğimizde arazimize varmış oluyoruz.